Merhaba arkadaşlar, ee, ben Mehmet Zeki. P L C derslerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bu derste, yani geçen derslerde zamanlayıcılardan bahsetmiştik, timerlardan. İşte ton tof, ton re, e, bunlardan bahsetmiştik. T P timer'ından bahsetmiştik. Bunlarla ilgili ama böyle senaryo uygulaması yapmamıştık arkadaşlar. Bu derste birazcık ondan bahsedeceğim. Ee, şimdi arkadaşlar elimde şöyle bir soru var. Bu soruyu isterseniz beraber sizinle çözmeye çalışalım. Ee, nasıl kodlamanız gerektiği, nasıl bir sıra takip etmeniz gerektiğini nacizane anlatmaya çalışacağım. Şimdi soru şu arkadaşlar. Başlatma butonuna basıldığında yirmi saniye ileri, otuz saniye geri çalıştıktan sonra motoru durduran programın ladder diyagramını tasarlayınız demiş. Stop butonu da yer alacak bu sistemde. Ee, burada fiziksel girişler e, adres olarak tanımlanmış ama biz burada biliyorsunuz e, rahat bir e, simülasyon yapabilmek için e, hafıza adresleri, memory adreslerden faydalanacağız. M etiketini kullanacağız. Burada M sıfır sıfır, M sıfır biri e, girişler olarak, Q'ları da çıkışlar olarak e, oluşturmuş olacağız. Şimdi isterseniz bunları bir e, tablo olarak oluşturmaya çalışalım. Ben burada arkadaşlar yapmıştım ama burada tabii gerekli P L C seçimlerini yapıyorsunuz. Oraları artık e, es geçiyorum. Şunları bir sileyim arkadaşlar. Tekrar sizinle beraber oluşturmuş olayım. Şimdi arkadaşlar P L C Tags'ta, Text'te e, daha doğrusu e, iki tane e, tag oluşturacağım. Tag listesi oluşturacağım. Biri inputların oluşturduğu. Şöyle inputs dediğim. Biri de outputs. Çıkışların olduğu değil mi? Şöyle. Inputlara geldiğimde neyim var arkadaşlar? Bir startım var. Bir stopum var. Bir tane de programda anlatacağım arkadaşlar ne için kullandığımızı. Yardımcı dediğim bir mühürleme amaçlı kullandığım bir ee, kontağım olacak. Yardımcı kontak. Bunların adreslerini değiştiriyorum. Simülasyon yapabilmek için M adreslerini kullanıyorum. M adreslerini kullanıyorum. Tamam. Bir de çıkış için nedir? İleri kontaktörüm var. Doğru mu? Bakın ileri kontaktör sıfır sıfır, geri kontaktör sıfır bir. Ee, tamam. İleri kontaktör sıfır sıfır, geri kontaktör sıfır bir. E bunların da zaten ne olduğunu biliyorum. Çıkış olarak ayarlayacağım.
Hemen geldim, çıkış olarak ayarladım. Şimdi arkadaşlar bu e, tag tablosunu ayarladıktan sonra geliyorum programa main kısmına. Bir tane ağ ekliyorum. Ağım geldi. İlk yapacağım şey mühürleme olacak. Diyor ki start butonuna basıldığında diyor ya, start butonuna basıldığında elimi çektiğimde mühürlenmiş olacak. Bu yüzden yardımcıdan faydalanıyorum. Start butonuna bastım. Ve tabi stop da olacak diyor. Stop butonunda kapalısını koydum. Bastığında normalde açık haline e, şey e, açık kontak haline gelecek ve enerji geçişine izin vermeyecek. O yüzden kapalı olarak alıyorum. E, pardon, şunu stop olarak değiştiriyorum. Tamam. Sonra bu neyi tetikleyecek? Yardımcıyı tetikleyecek arkadaşlar. Ve yardımcı da start'a şu kısma paralel olarak ne olacak? Bağlanacak ki mühürleme yapılabilsin. Yani siz buradan enerjiyi açtınız. Stop'a basmadığınız halde enerjiyi açtınız, geçti. Elinizi kaldırdığınızda bu kontak çekildiği zaman burası aktif hale gelecek. Siz buradan elinizi çekseniz bile buradan bu yoldan enerjisini ne yapacak arkadaşlar? Tamamlayacak. Biz bu olayı mühürleme diyorduk. Hatırlıyorsanız. Şimdi mühürledikten sonra artık şunu yapacağım. Ne diyordu soru? Bastım, yirmi saniye ileri kontaktör çalışacak. Şimdi geldim. Yardımcı kontak. Bütün devrede bu yardımcı hem mühürleme amaçlı hem de sistemi kontrol eden ana kontak olarak karşımıza çıkacak. Çünkü bir kere stop butonuna biz bastığımız zaman yardımcıdaki enerji kapanacağı için bütün sistemi ne yapacağız arkadaşlar? Bütün ağı aslında kapatmış olacağız. Burada enerjisini kesmiş olacağız. O yüzden bunu bütün devremize, bütün ağımıza eklemiş olalım. Şimdi buraya yardımcıyı getiriyorum. Tamam. Ne diyor? yirmi saniye ileri kontaktör. Bir kere bu aktif olduğu zaman bir yirmi saniye zamanlayıcının da aktif olması lazım. O zaman bir tane en sık kullandığımız ne olacak dedim arkadaşlar. Ton timer aldım. E, ileri diyelim. İlerisi için yapalım. İleri kontaktör için. yirmi saniye. Tamam arkadaşlar. Diğer bir A geçtim. Diyorum ki bakın yirmi saniye boyunca çalışıyorsa bu nasıl çalışıyordu? Saniye yani P T E T eşit olduğu zaman çıkış veriyordu. Aksi durumda e, çıkış vermiyordu arkadaşlar. Şimdi ve tabii ki de buradan bir enable girişi olması lazımdı. E, bu enerjiyi kestiğimizde ne oluyordu? Tekrar kendi kendini resetleyip baştan başlıyordu arkadaşlar. Üzerine saymıyordu. E, şimdi üzerine sayan hangisiydi arkadaşlar? Ton R timer'ıydı.
Ben burada da bir kontak aldım. Yine başına, her ağın başına kontrol amaçlı ne koyuyorum dedim. Bir yardımcı kontak. Bu yirmi saniye boyunca çalışacaksa ben bunun in tarafını kullanamaz mıyım arkadaşlar? Yani bu yirmi saniye boyunca aslında aktif olacağı için şu kısım, daha sonra Q aktif olacağı için ben bunun inini kullanarak ben bunun ee, ileri zamanlayıcısının inini kullanarak neyi aktif edeceğim? İleri kontaktörü aktif edeceğim. Nerede ileri kontaktörüm? Şunu tam yazmamışız arkadaşlar galiba. Bakalım. Output, evet, şu tam yazılmamış. Şöyle yazmış oldum. Tekrar main'e geldim. Bakın arkadaşlar. Şu ileri in diyorum. Tamam. Şu da arkadaşlar ileri kontaktörü aktif ediyorum. Tabii bu bazı arkadaşlar bu temel basit bir yazım ama bazı tedbir kontaklarını da koymamız gerekiyor. Yani mesela ileri aktif olduğunda çalışacak. Aynı zamanda da Q pasif olduğunda çalışmayacak mı? Yani Q aktif olduğunda e, ne olacak arkadaşlar? Bu çalışmayacak. Bu tedbiri koymamız lazım. Bütün arkadaşlar o ağdaki bütün olasılıkları düşünmeye gayret edin. Bütün olasılıkları koymaya gayret edin. Ee, ileride Q çıkış verdiğinde bu kesilecek çünkü açık hale gelecek. Enerjiyi keseceğiz. Başka ne olabilir? İleri çalıştı, geri çalıştı. E diğer kontaktör çalışmıyorken pardon. Diğer kontaktörde pasifken çalışacak tabii ileri kontaktör. Şöyle. Geri pasifken çalışacak. Aa, bunu kurmuş olduk arkadaşlar. Şurası bitti. Bütün olasılıkları düşündüm. Peki. Yine diğer bir ağa geçtim. Bu ilerisi için yaptım. Gelin arkadaşlar şöyle bir yapalım isterseniz. İlk adımı beraber gerçekleştirelim. Compile ettim. Şöyle geldim. Compile ettim. Simülasyonuma tıkladım. Load dedim. Finish dedim. Bunun run olmasını bekliyorum arkadaşlar. Evet, bir iki tane açılmış şöyle. Evet. Online olalım bakalım programda bir değişiklik var mı? Yani daha doğrusu bir sıkıntı var mı? Yok, her taraf yeşil. Online oluyorum arkadaşlar. Şimdi şuradan kontrolümü sağlıyorum. Bakın arkadaşlar. F ikiye bastım. Şunun şöyle yapmam lazım. Evet.
Şunun kapalı. Evet. Şimdi bakın arkadaşlar, yirmi saniye boyunca ne yapıyor bu? Çalışıyor. Bu yirmi saniye olduğunda Q çıkış verecek. Ne olacak? Q buradan konum değiştirecek ve enerjiyi kesecek. Evet arkadaşlar. Bakalım kendi kendine kontaktörün enerjisi kesilmesi lazım. Evet. İstediğimiz gibi çalıştı arkadaşlar. Şimdi şöyle stopu devreye sokalım. Bakın tüm devredeki enerjiler gitti. Güzel. Start elimizden çekelim. Eski durumuna getirdik. Mesela çalışırken arkadaşlar, şunlar tabi çalışırken stopa bastığımızda, bakın çalışırken stopa bastığımızda normalde kontaktör çalışıyor ama ana her şeyi kontrol eden bir yardımcı hafıza var burada. Her e, ağı kontrol eden. Bastığımızda bakın kontaktörün çalışması durmuş oldu. Bunu böyle gösterebiliriz arkadaşlar. Şimdi bunu bir kapatalım. Daha sonra ne diyordu sorumuzda? Bu çalışmayı durdurduktan sonra otuz saniye de geri çalışacak. Sonra motor kendi kendini durduracak şeklinde söylüyoruz. Peki arkadaşlar, buraya da bir tane şunu C, kontrol C, kontrol V yaptım. Buraya da yardımcıyı atadım. Yine bir zamanlayıcı koydum. Bu sefer geri için söylüyorum şunu. Bu ne kadar çalışacak? otuz saniye. otuz saniye çalışacakmış. Tamam. Yine kontrol C V yaptım. Doğru mu? Ee, kontrol C V yaptım. Ee, ve tabi şurada sadece yardımcı değil, bir de aynı zamanda ne var arkadaşlar? Ee, artık ileri kontaktör e, şunun çıkışı, ilerinin çıkış aktif olduğu zaman bu olacak ya, ileri Q çıkış hem yardımcı, bu zaten sistemi denetliyor. Bu da bu çıktı verdiği zaman bu pasif durumuna geçecek. Artık bu zamanlayıcı tetiklenecek. Değil mi arkadaşlar? Tamam. Bunu da tetikledik. Ne yapacak? Bunun ini kadar, yani şunun girişi kadar otuz saniye çalıştıktan sonra Q çıkışı verecek ya, otuz saniye boyunca çalışmasını istiyorsam sol tarafı baz alacağım. Yani giriş kısmı için. E geldim. Bu sefer de ne diyeceğim arkadaşlar? Geri diyeceğim. İnini kullanıyorum. Ve geri kontaktör diyorum. Tabii bir de ne pasif durumdayken ne pasif durumdayken arkadaşım? E, ileri kontaktör pasifken tedbir kontaklarımı kullanıyorum şimdi. Bunları da e, kullandım. Ve bu Q çıkış vermediğinde bunları da kullanmış olalım. Yani Q çıkış vermediğinde diyelim. E bu da programı da tamamladık.
Ee, şunu da kaldırabiliriz. Başka bir şey yazmayacağız. Ya otomatik olarak yirmi saniye ileri otuz saniye geri çalıştıktan sonra motor kendi kendini duracak. Stop'a bastığımızda ne yapacak? Tüm devre e, süre tamamlanması bile sistemin enerjisi kesilecek. Şimdi bunu test edelim arkadaşlar. Compile dedim. Simülasyon dedim. Ha, iki tane açık olduğu için yapıyor böyle. Tamam. Şöyle go online dedim arkadaşlar. Bakın program farklı diyor. Şurada şunu kapatırsam evet. Şunu yükleyelim tekrar. Şöyle sistem, çünkü nereden anladım tekrar yüklemem gerektiğini. Bakın. Şöyle söyleyeyim. Şu an gösteriyor mu? Neyse, direkt yüklemeye geçti. Ee, yüklesin bakalım. Cancel diyorum. Şu açık değil. Bunu açmadan şimdi bir şey yapamam. Evet. Start search diyorum. Arasın bakalım. Load diyorum. Programı ne yapıyorum? Yüklemiş oluyorum şu anda. Ee, evet. Run edelim. Start başlatalım. Run edecek şimdi. Yeşil olduğu zaman tamamen bitecek. Go online olalım bakalım. Yeşil mi her taraf? Tamam, yeşil. Yani mavi turuncu olsa aslında e, şu anki P L C kodunla yüklemek istediğin arasında bir farklılık var diyor. Şu anda herhangi bir farklılık yok. Artık e, simülasyondaki P L C'nin içindeki kod da bu yüklenmiş oldu yani. Gözlüğe tıklıyorum arkadaşlar. Sisteme bakıyorum. Bakalım istediğim gibi çalışıyor mu? Arkadaşlar yirmi saniye boyunca bakın ileri kontaktör çalışacak. yirmi saniye boyunca. yirmi saniye sonunda burası açıkken kapalı olacak. Bu zamanlayıcıyı tetikletecek ve buradaki ileri kontaktör tabii ne olacak? Pasif duruma geçecek. Bakın arkadaşlar bu tetiklendi. otuz saniye boyunca da geri kontaktör çalışıyor. Bu çıkış verdiğinde geri kontaktör pasif hale gelecek. Yani motor kendini durduracak arkadaşlar. yirmi saniye ileri ve otuz saniye geri çalışmış olacak. Bakalım istediğimiz gibi çalışacak mı? on saniyemiz kaldı. Şöyle bir bakalım. Bu tedbir kontaklarını mutlaka yazıyoruz. Tüm olasılıkları, tüm aklınıza gelen bütün olasılıkları yazmaya çalışın. Evet arkadaşlar bakın geri kontaktörü kendini durdurdu ve motor ne ileri ne geri çalışıyor. Motor kendini durdurmuş oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar zamanlayıcı ile ilgili ilk örneğimiz böyle olsun. İlk senaryomuz böyle olsun. Ee, diğer derste başka bir örnek yaparak bir tık ileri giderek e, programı geliştirmeye çalışacağız. Zamanlayıcılar. Ee, bu şekilde yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.